İstanbul Maltepe'de Marmaray'da iki çocuğuyla yolculuk eden kişi yer verme tartışması sonrası çıkan kavgada darp edildi, burnu kırıldı. Peki o olayın öncesinde neler yaşandı? C N N Türk ekibinden Serdar Er bizimle birlikte. Serdar, hoş geldin.
Hoş buldum, teşekkürler.
Nedir bu olayın önü arkası, niçin meydana geldi? Neler aktaracak?
Hemen anlatalım, sıcak gelişmeyi de vererek tabii ki saldırgan elli yaşındaki E D adliyeye sevk edildi. Gözaltına alınmıştı kısa bir süre içerisinde ve sonrasında şu an görüntüde bulunan e, beyefendiye o yumruğu atan.
Şimdi bir yakından bakalım o kareye. Kim kimdir onu bir görelim.
Evet. Şimdi dün yaşanıyor hadise, on altı kırk beş sıralarında Maltepe Marmaray istasyonu Süreyya Plajı istasyonunda. Tabii bir seyir hali durumu söz konusu.
Şimdi bir duralım, bir duralım burada.
Evet.
Şimdi şu saldırgan anladığım kadarıyla, doğru mu?
elli yaşındaki saldırgan bu beyefendiye yumruklu bir saldırı gerçekleştiriyor.
Çocuklar burada.
Çocukları da bu beyefendinin çocukları ki saldırıya uğrayan beyefendi. Bu beyefendi de yirmi iki yaşında o an orada tartışmaya müdahil oluyor. Aslında kırılma anına da neden oluyor. Çünkü beyefendi o sırada e, aslında bir tartışma içerisindeyken olaya dahil olmasıyla birlikte aslında saldırının da gerçekleşmesine neden oluyor. Peki nasıl başladı, arka planı ne diye soracak olursanız görüntü akarken anlatmaya devam edelim.
Devam etsin.
Marmaray İstasyonu, tabii yolcular kalabalık, e, günün işlek saatleri on altı kırk beş sıraları. Hı hı. Bu beyefendi iki çocuğuyla birlikte Marmaray'a binmek istiyor. O sırada kapıda gördüğünüz bu hanımefendi tam kapı ağzında girişte bekliyor ve beyefendinin girişi esnasında zorlanıyor. Yani geçişinde güçlük çekiyor. Beyefendi o hanımefendiyi uyarıyor, kapıda durmayın hmm. şeklinde. Ama görgü tanıklarının ifadesiyle beyefendi biraz uyarının şiddetini arttırıyor. Yani dakikalarca hanımefendiye karşı konuşuyor. Bu hanımefendinin görüntüde de gözüküyor, evet, ağlamasına neden oluyor. Bu olay üzerine ilk önce ekrandaki elli yaşındaki E D isimli adliyeye sevk edilen bir sözlü tartışma başlatıyor. Yani diyor ki ya neden o kadar tepki gösterdiniz? E, bir aralarında tartışma başlıyor. Sonra dışarı davet ediyor kendisini. Çocuklar var diyor bu beyefendi. Hemen önünde de iki çocuğu. Ondan sonra aslında tartışma sönümleniyor gibi oluyor. Bir hanımefendi daha dahil oluyor. Hemen burada oturan. Evet.
Diyor ki ikisi konuşuyor, siz niye müdahil oluyorsunuz diyor. Aslında herkesin gözü önünde cereyan eden bir hadise bu. Sonrasında o hanımefendinin müdahalesinin hemen akabinde aslında beyefendi başka bir vagonda arka taraflarda oturuyor, ilerliyor, bu tartışmanın içerisine giriyor. Orada tamam da hanımefendi niye uzatıyor? Hatta kritik bir ifadesi var o kırılma anı. Niye bu kadar uzatıyor şeklinde. Hatta beyefendi diyor ki sen gaz verdin bu beyefendinin bana saldırmasını, daha sonra darp edilen beyefendi. Hadise tam olarak bu şekilde başlıyor. Yani önce bu beyefendinin Marmaray durağında tam trene binecekken uyardığı hanımefendi üzerine uyarının devam etmesi, biraz konuşması, belki fazla e, tepki çekti, tonu yükseldi.
Tonu yükseldi belki.
Ondan kaynaklı bir tartışma durumu söz konusu. Bu görüntülerde aslında e, gazeteci Fuat Kozluklu'nun görüntüleri, o sırada oradaydı ve tüm bu anları an be an kaydetti.
Kaydetti.
Ve aslında toplum vicdanını yaralayan da bir konu, şu an en çok konuşulan konular arasında. Bu beyefendinin çocukları önünde darp edilmesi tabii ki vicdanları yaraladı, tepki topladı. Hemen polis ekipleri harekete geçti ve iki zanlıyı da gözaltına aldı. Şimdi burada bir hadise var. Beyefendi hemen bu yumruklu saldırıyı gerçekleştirdikten sonra treni terk ediyor. Durakta durmuştu zaten ve istasyondan da uzaklaşarak kaçıyor. Ama bu beyefendi yirmi iki yaşındaki e, İ A, bu beyefendi istasyonda duruyor. Onun da görüntüsü var devam ettiği takdirde. Şimdi tam istasyon çıkışı bu darp edilen beyefendinin burnu kanıyor. Ama şikayetçi olmak istediğini belirtiyor. Diğeri kaçtı. Bu beyefendinin de kaçmaması için onu yakalıyor. Hı. Dışarıda da bu sefer arbede devam ediyor. Güvenlik güçleri araya. Bakın zaten böyle evet. bir arbede yaşanıyor. Bu arbedeyi güvenlik güçleri ayırıyor. Güvenlik güçleri o diğer yirmi iki yaşındaki saldırıyı gerçekleştiren beyefendiyi o noktada tutuyor. Polis ekipleri geliyor. Önce bu beyefendiyi gözaltına alıyor. Diğer kaçan beyefendiyi de e, kısa bir süre içerisinde ekipler yakalıyor. Daha sonra adli işlemler başlatılıyor. Adli işlemler gece saatlerinde önce e, elli yaşındaki E D'nin e, adli işlemleri, akabinde yirmi iki yaşındaki serbest kalan bu beyefendinin adli işlemleri serbest kaldığı için böyle bir durum söz konusu. Tahkikat devam edecek. E, elli yaşındaki beyefendi adliyeye sevk edildi. Hukukçu kaynaklarımızdan edindiğimiz bilgi tutuklanması bekleniyor. Yani önü arkası meselenin tam olarak bu. Beyefendinin orada bir başka hanımefendiyi uyarmasıyla başlayan tartışma Olaya iki farklı kişinin de dahil olması ve dolayısıyla saldırının, yani bir şiddet uygulanmasıyla da sonuçlanması neticesinde böyle bir adli vakaya döndü.
Adli vakaya döndü.
Tabii dün özellikle gün içerisinde gece saatlerine kadar sürekli bu konu konuşuldu. Sanal medyada da şöyle ki gözaltına alınmadan önce bu şahıslar hakkında da vatandaşlar da çok tepki gösterdi. İki çocuğunun gözü önünde saldırıya uğraması bu beyefendinin gerçekten kabul edilemezdi.
Çocuklar için de bir travma.
Kesinlikle öyle, travma. Zaten şimdi o çocukların durumu ne olacak şeklinde yorumlar yapılıyor. Ama bu görüntüler olmasaydı, yine o gazeteci büyüğümüze de ben buradan selam göndermek istiyorum. Fuat Kozluklu bu görüntüleri çekmeseydi bu görüntüler görülmeyecekti ve bu olayın da üstü örtülüp belki o saldırgan kaçacaktı ve göremeyecekti. Toplum bu kadar hmm. bu olayın üstüne gidemeyecekti. O saldırgan da serbest gezecekti.
Halbuki her gün ne kadar benzer vakalar yaşanıyor. Biz bunları tabii bu haliyle göremiyoruz ama toplumsal olarak da bir kendimize çeki düzen vermemiz gerekiyor. Her şeyin içinde olmamak, şiddeti hayatımızdan çıkarmak. E saygıysa saygı tabii.
Evet.
Yani e, toplu taşıma araçlarında özellikle o kapının ağzında bekleme meselesi her gün neredeyse kavga sebebi oluyor.
Kesinlikle. Kavga sebebi oluyor ama bunun önüne geçilmesi de mümkün değil. Zaten kalabalık. Tabii. İstanbul'da yaklaşık yirmi milyon insan yaşıyor. Kapının ağzında durmak durumunda insanlar. Ee, belki bu beyefendi uyarının dozunu biraz kaçırdı. Evet. Ama tabii ki haklı bir gerekçe olmaz saldırıya uğraması için. Ee, hiçbir şekilde çocuklarının yanında darp edilmesini zaten hem toplumda bizler de kabul etmiyoruz. Diğer taraftan zaten normal bir şekilde de fiziksel şiddetin kesinlikle karşısındayız.
Karşısındayız tabii.
Evet.
Serdar, çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyorum ben.
Kolay gelsin. Evet, devam edelim sevgili izleyiciler.